Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size mockup nasıl yapılır bunu anlatacağım. Mockup nedir? Öncelikle size bundan bahsedeyim. Mockup dijitalde olmayan bir çalışmayı, yani gerçekte olmayan bir çalışmayı dijitalde onu varmış gibi e, görsellere uygulayarak aktarmak. Mesela bir telefon üzerinde bir ekran var ve bu telefonun üzerine logonuzu koymak istiyorsunuz veya bir logo yaptınız. Bu logoyu bir dükkanın tabelasında görmek istiyorsunuz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Size bunu hızlı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle bir internet üzerinden görsel bulalım. Ben burada bir tablet seçeceğim. Şu şekilde bir tabletimizi seçelim. İndirelim resmimizi. Bunu Photoshop'la taşıyarak açalım. İlk olarak yapmamız gereken şey, burada görmüş olduğunuz sayfayı P'ye tıklayarak, bu pen aracımız var, pen tool. Bununla seçiyoruz arkadaşlar. Tabi bu seçimi şu şekilde farklı bir katman açıyoruz. Bu katmanda yapıyoruz. Bu farklı alanlar da içerebilir. Sizinkisi dikdörtgen olmaz, kare olur ve farklı e, ebatlarda olabilir. Seçiminizi mockup'ınızı koyacağınız yere uygun şekilde yapmanız gerekiyor. Pen aracıyla seçerken de buradaki stroke ve fill değerlerinin kapalı olduğuna dikkat edin. Eğer stroke açık olsaydı burada bu şekilde bir görüntü olurdu. Tabi bu şekilde de ekranı kapatmış da olabilirsiniz. Daha pratik bir yöntem olabilir sizin için. Fakat biz buraya kendi logomuzu koyacağız. İlk olarak buradan C T R L Shape'e tıklıyoruz. C T R L Enter diyoruz ve buradaki bölümü alta gelip siliyoruz. Burayı bir yeni bir katman açarak beyaz yapalım. Şu şekilde burayı tamamen beyaz hale boyayarak getirmiş oldum. Ben buraya logomu uygulamak istiyorum. Tabi siz bu arka plana resim de ekleyebilirsiniz. Mesela şu şekilde diyelim. Wood background diyelim. Genellikle bu tarz arka plan resimleri logolarda kullanılır. Pardon, mockup'larda kullanılır. Şu şekilde hemen oluşturduğum yere böyle bir arka planda istersem ekleyebilirim. Bunu, bu layer kısmını Convert to Smart Object şekline getirip şuradaki dikdörtgen alana, şuraya gelmiş olan ikonun olduğu bölüme tıklıyorum. Ve buradaki alana bu şekilde bir şey geliyor. Boş bir sayfa açılıyor. Bu P S B sayfasıdır. Yani burada yapmış olduğunuz çalışmanın içerisinde bulunan Layer birin düzenleme dosyasını size direkt olarak açar. Ben şuradan kendi logomu hemen buraya alıyorum arkadaşlar ve onaylıyorum. Evet, şu an kendi logomu C T R L S diyerek kaydettim. Buraya geri dönüyorum. Şu wood'u kaldıralım. Görmüş olduğunuz gibi benim logom şu anda buraya uygulanmış oldu. Ben buradaki ekranı bu şekilde sağa sola oynatırsam arka planda gözükecek. Buradaki arka planı tamamen siz kendiniz belirliyorsunuz arkadaşlar. Şu an aynı işlemi bu wood'u buradan çıkarıp bunu açıp mesela bu şekilde yapabiliriz. Bunu da Convert Smart Object diyerek dönüştürüp ve bunun da içerisine girip bir logo atarsam benim logom şu an onda gözükecektir. Bunun arkasına da bir gölgelendirme verirsek daha net belli olur. Evet.
Fazla üzerinde oynamayacağım. Bunu boyutlandırmasını da buradan bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bunu buradan kaydedelim. Evet. Gölgelendirmesi beni rahatsız etti. Şöyle yapalım. Şöyle birazcık da açıp geri çekersek çok da güzel olabilir. Evet, bu şekilde. Aynı şekilde gelin bunu bir tabelaya uygulayalım. Yani logomuzu bir tabela üzerinde nasıl sıfırdan mockup yaparız görelim. Bu şekilde bir tabela aldım önüme. İnternetten bir tabela resmini indirdim. Şöyle bir tabela. Buradaki demin yapmış olduğumuz gibi alanları seçiyoruz. Şu şekilde bu alanları seçiyoruz. Tabii daha da yakınlaşıp seçersek şu şekilde hızlı olacaktır. Evet. Şunu şöyle kenara birazcık daha alalım. Şu şekilde alalım. Evet. Demin yapmış olduğumuz gibi kontrol Shift Enter diyorum. Ve bu katmanın olduğu yeri yeni bir sekme açarak dolduracağım şimdi. Brush aracıyla da doldurabiliriz. Şu şekilde. Bunun farklı yöntemleri de olabilir arkadaşlar. Her yöntem yanlış diyemeyiz ama her yönteme de doğru diyemeyiz. Fakat her yaptığımız işin farklı bir yöntemi olabilir. Farklı yöntemlerini de diğer arkadaşlardan izleyebilirsiniz tabii ki. Şu şekilde yapıp kontrol ettiğimizde bakalım nasıl duruyor. Evet, orası çıkıntılı duracak. Şöyle tekrardan buraya logomu alayım. Bakın şimdi. Bunu buraya koyduğum zaman pek orantılı bir şekilde durmayacak. Neden? Çünkü bu logonun pers e, tabelanın perspektifi bu taraftan daha açılı, bu taraftan daha geriye doğru duruyor. Burada yapmamız gereken perspektife tıklayıp bu tarafı öne, bu tarafı da birazcık geriye almak. Sonrasında da logomuzu birazcık küçültürsek, hemen tekrar bakalım. Evet, şu taraf biraz ön planda kaldı. Orayı biraz daha şöyle geriye alırsak tam olarak oturacaktır. Evet, buraya bir arka plan atayalım hemen tekrar. Background Abstract.
Wallpaper diyelim. Şöyle yapalım. Buradan bir görseli alalım. Şu şekilde.
P S B dosyasının içine atalım bu sefer. Buradaki arka plana ekleme yapalım. Şöyle. Bunu da büyütelim şu şekilde. Şöyle logomuzu gölgelendirelim. Daha net belli olsun. Onaylıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada kendi mockup'ımızı oluşturmuş olduk. Bunların üzerinde durarak çok daha iyi çalışmalar yapabilirsiniz. Kısa bir video olsun istedim. Sizi de çok sıkmayayım istedim. O yüzden böyle bir video hazırladım. Mockup'ımızı oluşturduk. Mockup ne gibi yerlerde kullanılır? Bunlardan da hemen bahsedeyim.
E, videonun başında da söylemiş olduğum gibi bir kurumsal kimlik hazırladınız. Bu kurumsal kimliğin e, logosu vesairesi bir sürü şey olacak. Adamlar logosunu kartvizit, antetli kağıt, torba zarf ve benzeri birçok şey üzerinde görmek isteyebilir. Tasarımların dijital halde ilk önce görüntüsünü kişiye sunarsınız. Demosunu oluşturursunuz. Demo dediğim kesinlikle demo bir tasarım değil. Baskı öncesinde almış olduğumuz deneme süreçleri, yani kişiye biz bunu nasıl sunarız? E, baskı alındığı zaman nasıl gözükür? Bunu dijital halde aktardığımız bir olaydır mockup çalışmaları. Bu şekilde e, mockup çalışmalarını size aktarabilirim. Eğer video işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum videoyu buraya kadar izlediğiniz için. Umarım sizin için yararlı bir video olur. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.